Haftanın önemli başlıkları şimdi sizlerle. Kuru üzümde mazot iddiaları üreticiyi sinirlendirdi. Geçtiğimiz günlerde bir medya kuruluşunda ortaya atılan kuru üzümde mazot kullanılıyor iddialarına üzümün başkenti Sarıgöl'den sert tepkiler geldi. Sarıgöl Üzüm Üreticileri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Yusuf Tüfekçi, kuru üzümün gerek kurutulmasında gerekse saklanmasında hiçbir aşamasında motorin ve mazot kullanılmaz. Bu iddia Türk üzümüne vurulmuş en büyük darbedir dedi. Bu kadarına pes. Horoz dövüşüne jandarma baskını. Sarıgöl'de jandarma ekiplerinin horoz dövüştürüldüğü ihbarı üzerine gittiği Hayvanları Çevreyi ve Doğayı Koruma Derneği'nde yapılan baskınla 21 adet çeşitli yerlerinden yaralanmış horoz ele geçirildi. Dernek başkanı ve 6 üyesi dahil 135 kişiye toplam 547.425 TL idari para cezası kesildi. Arıkan şampiyonları ağırladı. Sarıgöl Kaymakamı Ali Arıkan, okul sporları kapsamında Manisa genelinde yapılan liseler arası kickbox turnuvasında il birinciliğini elde eden ve ilçemizi onurlandıran Hayri Ertürk Anadolu Lisesi öğrencileri ve hocalarını makamında ağırladı. Haftayı üzücü bir haberle kapatıyoruz. Sarıgöl'de aşırı yağış kazaya sebep oldu. Kazada bir kişi öldü, bir kişi yaralandı. Sarıgöl Denizli Karayolu güzergahında seyreden kamyonet Dadalı Kavşağı mevkiinde yağışın da etkisiyle kayganlaşan yolda saat 16.45 sularında sürücünün kontrolü kaybetmesi sonucu karşı şeride geçti ve takla attı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, jandarma ve 112 ekipleri sevk edildi. Kaza sonucu ağır yaralanan sürücü Alaşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yine aynı araçta bulunan 60 yaşındaki HD ise olay yerinde hayatını kaybetti. Yetkililer kaza ile ilgili soruşturmanın başlatıldığını bildirdi. Haftanın önemli başlıklarıyla sizlerle birlikte olduk. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.